Herkese merhaba. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Begüm, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle hem bölümümle alakalı hem de üniversitemle alakalı bana en çok sorulan soruları böyle genel bir şekilde yanıtlamaya çalışacağım. Öncelikle kısaca kendimden bahsedeyim. Bahçeşehir Üniversitesi'nde okuyorum. Bu sene üçüncü sınıfı bitirdim. Mimarlık öğrencisiyim. Genel kapsam bu. Şimdi o yüzden şu şekilde ilerleyeceğim. Daha çok Bahçeşehir Üniversitesi'ne yoğunlaşarak orada mimarlık okumakla ilgili gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Bir de bölümle alakalı bazı genel soruları cevaplayacağım. Daha önceden jüri hazırlık vlogları, mimarlıkla ilgili soru cevap videosu falan da çekmiştim. Onları da şuraya bırakırım. Oynatma listesi hazırlamıştım mimarlık hakkında. Videolarımın altında yorumlarda da Instagram D M'lerinde de bana en çok gelen soru hazırlık hakkında oluyor. Bahçeşehir Üniversitesi'nde mimarlık bölümü yüzde yüz İngilizce. Bu nedenle mimarlık zorunlu dersleri hepsi İngilizce. E, fakat tabii seçmeli derslerde, Türkçe alabileceğiniz derslerde mevcut. En çok gelen sorulardan biri de jüriler İngilizce mi? Evet, İngilizce. Sunumlarımızı İngilizce yapıyoruz. E, posterlerimizi vesaire her şeyi İngilizce hazırlıyoruz. Sunumumuzu bütünüyle İngilizce yapmamız isteniyor. Eğer olur da Türkçe anlatmaya başlanılırsa e, hocalar da uyarıyor böyle bir durum dahilinde. E, İngilizce lütfen diye. E, hocaların soruları da İngilizce oluyor. Sen onlara da İngilizce cevap veriyorsun. Yani tamamıyla İngilizce. Bu konuda bir hemfikir olalım. <laughs> Bölüm İngilizce olduğundan dolayı hazırlık senesi bulunuyor. Hazırlık atlamak için de iki tane sınav var. E, ilkinden geçersen ikinci sınava giriyorsun. İlkinden geçmezsen zaten direkt hazırlık okuyacağın kesin. Ve A bir, A iki seviyesinden başlıyorsun eğer ilkinden geçemezsen. Eğer olur da ilkinden geçip ikincisinde geçemezsen o zaman da ikincideki sonucuna göre seni seviyeye yerleştiriyorlar. Eğer hem birincisinden hem ikincisinden de geçersen bu sefer hazırlığı atlamış oluyorsun tabii ki. Ve direkt bölüme başlayabiliyorsun birinci sınıftan. Ben Bahçeşehir Üniversitesi'nde hazırlık okumadım. Ee, o yüzden hani Bahçeşehir Üniversitesi'nin hazırlığı nasıl, İngilizcesi yeterli mi, işte bölüme geçince zorlanır mıyım gibi bu tarzda çok soru aldım. O yüzden bu konu hakkında çok net bir şey söyleyemeyeceğim. Ben e, hazırlığı orada okumadığım için. Ama yani sınavları gerçekten yani zordu. O yüzden eğer hani geçerseniz bence zorlanmazsınız. Sırf hazırlıkta hani okulda öğrendiklerinizi yetinmeyip hani kendinizi de geliştirmeye bakın. Özellikle sunum konusunda, konuşma konusunda. Çünkü hani mimarlıkta yazılıdan çok hani sunum, kendini anlatabilme, konuşabilme, ifade edebilme yetileri daha ön planda ve önemli. O yüzden hani bir şekilde bu şeyde pratik yapmanız sizin için daha yararlı olacaktır. Lisemde de İngilizce eğitim gördüğüm için ben hazırlık sınavını geçtim. O yüzden direkt bölüme başladım. Telefonuma not almıştım. O yüzden arada bakıyorum hani hangi soruları cevaplamam gerekiyor diye. Ha, şey sorusu da çok gelmişti. Bir dönemde kaç jüri var, normal sınav var mı diye. Ee, tabii ki jüri sadece proje derslerimiz için geçerli olan bir durum.
Ve e, genellikle normal bir proje döneminde iki ara jürimiz, bir tane de final jürimiz oluyor. Ama tabii ki bu proje dersine göre ve e, dönemine göre değişiklik de gösterebiliyor. Mesela biz birinci sınıftayken bizim e, kendimizi geliştirmemiz açısından büyük ihtimalle hani bu jüri olaylarına falan da alışmamız için ikinci dönemde biz her hafta jüriye çıkıyorduk. Hocalar ikişerli grup halinde gruplara ayrılmıştı ve biz e, her hafta bize verilen assignment'ları hocalarımıza sunum yapıyorduk. Yani jüriye çıkıyorduk. Onlar bizi değerlendiriyordu. Yani biz posterler hazırlayıp asıyorduk. Onlar işte sorularını soruyordu vesaire. Aslında bu bir açıdan iyi çünkü pratik yapmış oluyorsunuz. Hani öncesinde çok alışık olduğumuz bir durum değil. Çünkü genellikle hani hep lisede vesaire işte yazılı sınavlara, testlere vesaire girdik. Mimarlık bölümünde okurken sürekli jüri kavramı karşınıza çıkacak. Yani dediğim gibi proje derslerimiz jüri. Mesela ben bu dönem üçüncü sınıfın ikinci döneminde iki proje dersim vardı. Ee, ve normalde bu iki proje dersinde iki jürisi olacaktı. Fakat tabii şimdi e, dönem online oldu vesaire, farklı durumlar ortaya çıktı. Ama normalde dediğim gibi proje derslerinin hepsinin jürisi var. Onun dışında kalan diğer bütün dersler sözlü olanların işte vizeleri, finalleri vesaire oluyor. Yazılı olabilir, test olabilir. Bu hani dersten derse, hocadan hocaya değişen bir durum. O yüzden sadece mimarlık okuyorsanız jüri değil, ekstra finalleriniz, şeyleriniz de oluyor. <laughs> En çok merak edilen şeylerden biri de tabii ki çizimin iyi olması gerekiyor mu? Çünkü böyle bir algı var. Hani mimarlık okuyorsam çizimim iyi olması lazım. Hani bu bizde alışılagelmiş bir durum galiba. Hani ne bileyim ben de hala mesela mimarlık okudum sonra aa çizimin iyi o zaman senin falan diye tepkiler alıyorum. <laughs> Ee, mimarlık okumak için çiziminizin iyi, iyi olması gerekiyor mu? Bence hayır. Yani hayırdan kastım da şu. Tabii ki çiziminiz iyiyse bu sizi bir adım öne taşıyacaktır. İstenilene kolayca güzel bir şekilde yansıtabiliyor olacaksınız. Ama şart mı? Değil. Çünkü şu an bildiğiniz üzere dijitalleşmiş bir dünyanın içerisindeyiz. Şu bilgiyi de ekstra vereyim. Bizim üniversitemizde, Bahçeşehir Üniversitesi'nde mimarlık dört sene ve bu dört senenin ilk iki senesi yani birinci sınıf ve ikinci sınıf el çizimi isteniyor. Biz paftalarımızı kendimiz elde hazırlıyoruz. Yani dijital çıktı olmuyor. Üçüncü ve dördüncü sınıfta her şey dijital. Bilgisayardan çizimimizi yapıyoruz. Paftalarımızı işte Photoshop'tan vesaire hazırlıyoruz. O nedenle çizim kısmı, yani Bahçeşehir'de okuyacaksanız sizi birinci sınıfta ve ikinci sınıfta zorlayabilir. Daha çok birde zorlayabilir. Onun dışında zaten okulda birinci dönem, birinci sınıfın birinci dönemi teknik çizim dersi de alıyoruz. Ve bu derste tabii ki hani ne nasıl gösterilmeli, çizgi kalınlıkları vesaire bu tarz teknikler bize öğretiliyor. Çiziminiz iyiyse tabii ki bu sizi bir tık öne taşıyacaktır. Bir tık daha rahat edeceksinizdir. Ama şart değil. Dediğim gibi hani bilgisayar programlarını çok iyi öğrenirseniz AutoCAD, Revit vesaire bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Hatta programları çok iyi öğrenmeniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Çünkü hani mezun olduktan sonra el çizimi çok yüksek ihtimalle istenmeyecek sizden. Ama tabii ki ne bileyim sketch vesaire o tarz şeylerde iyi olmanız da sizi bir tık öne taşıyabilir. Poster, maket yapımı vesaire öğreniliyor mu diye de birkaç soru almıştım. Şöyle, maket değil de model yapımı diye seçmeli bir dersimiz vardı. Alan arkadaşlarım olmuştu. Ama poster için şey olabilir, program derslerimiz oluyor seçmeli. Aldığım dersin adını unuttum. Ben de o tarz bir ders almıştım. Dijital, heh, dijital sunum teknikleri. Dijital sunum teknikleri ve dijital modelleme ve tasarım diye iki ders almıştım ben seçmeli. İki farklı ders. Mesela bu tarz derslerde size program öğretiliyor işte şey, program öğretiliyor dediğim ne bileyim Photoshop, Illustrator vesaire onların üzerine bir tık yoğunlaşılıyor. Hani orada programın arayüzlerini vesaire yapabileceklerinizi öğrenirseniz siz tabii daha güzel şeyler ortaya çıkartabilirsiniz. Aslında bir bakıma şey gibi oluyor. Siz hani göre göre öğreniyorsunuz. Gerçekten hani bölümün içindeyken bir şekilde hani bu şeye evriliyorsunuz. Hani ne bileyim üst dönemlerinizden, arkadaşlarınızdan vesaire göre göre hani bir şekilde kendinizi geliştiriyorsunuz. Mesela hani hala ben işte posterde çok iyiyim, makette çok iyiyim vesaire diyemem. Çünkü hani bir sürü farklı malzeme var, teknik var. Bu nedenle hani o kadar farklı modeller, maketler, işte posterler ortaya çıkarabilirsiniz ki o yüzden hani bunun ucu bucağı yok. Kendinizi geliştirmeye her zaman devam edebilirsiniz ve çok farklı şeyler çıkarabilirsiniz. Mesela hani jürilerde falan da arkadaşlarımda görüyorum. Hani çok farklı poster tasarımları yapan arkadaşlarım da var. Siz mezun olduktan sonra bile öğrenmeye devam edeceksiniz bu tarz şeyleri. O yüzden hani bunu çok fazla okuldan da beklemeyin yani. Siz kendinizi geliştirmeye bakın kısacası. Biraz da Bahçeşehir Üniversitesi'ne yoğunlaşalım şimdi. Bahçeşehir Üniversitesi'nde okuyorum deyince insanların aklına gelen ilk şey okulunuzun yeri çok güzel, deniz kenarındasınız, mükemmel vesaire. Ama mimarlık okuyacaksınız, size üzücü bir haberim var. Kampüsünüz orası değil. Kuzey Kampüs'te okuyacaksınız. Kuzey Kampüs'te gene Beşiktaş'ta yer alıyor. Ee, Yıldız'da, yani Güney Kampüs'ten, bu arada Güney Kampüs deniz kenarındaki Güney Kampüs'ten yukarı Barbaros Bulvarı'ndan dümdüz çıktığınızda, yani yürüyerek on beş dakika vesaire yokuş çıktığınızda o yokuşun yukarısında yer alıyor. İki tane plaza, top, eski Toprak Holding binası sizin yeni okulunuz. Hoş geldiniz. <laughs> Yurt dışı olanakları da bana çok soruluyor. İşte tanıtım günlerinde bu tanıtılan işte Bahçeşehir'i diğer üniversitelerden ayıran bu Bau Global olayı. Bahçeşehir'in çeşitli ülkelerde farklı kampüsleri var. E, Fakat bunların hepsi bütün bölümler için geçerli değil. Her bölümün farklı yurt dışı olanağı var. Mimarlık Fakültesi için de bu Berlin ve Roma olarak iki taneydi. Fakat Roma geçen sene galiba kapandı. Tekrar açılacak mı hiçbir fikrim yok. Ama şu an sadece Berlin kampüsü var. <laughs> Niye, niye gülüyorum? Çünkü e, aslında ben bu dönem Berlin'de okuyacaktım. Hatta bu videoyu çektiğim sırada Berlin'de olmam gerekiyordu. Berlin'e gittim. Okula başladım. Bir buçuk hafta okula gittikten sonra malumunuz pandemiden ötürü okul kapandı, online'a geçildi, ben Türkiye'ye geri döndüm vesaire. Berlin kampüsünü vesaire de merak ediyorsanız kanalımda onun da videosu mevcut. Ona da bakabilirsiniz. Hatta geçen sene Elif'le bir tane soru cevap videosu çekmiştik. O videonun altına gelmişti işte yurt dışı olanakları nasıl, siz gittiniz mi vesaire diye.
Dediğim gibi ben Berlin kampüsüne aslında gitmiştim ama tabii çok fazla deneyimleyemeden geri döndüm. Ee, Elif de Japonya'ya gitti. Japonya'da şu, her sene yazın gerçekleştiren bir program var. üç hafta sürüyor yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> Eğer onunla ilgili bir sorunuz olursa aşağıya yorum olarak bırakın. Elif'e söylerim, o size yardımcı <laughs> olmaya çalışır. Ee, Japonya için de bir dönem boyunca bir ders alıyorlar, seçmeli. Ee, proje geliştiriyorlar. Bildiğim kadarıyla. Şu an hani yanlış bilgi de vermek istemiyorum size. Yani bildiğim kadarıyla bu şekilde. Ee, sonra da yazın, geçen sene Elif Haziran sonu gitmişti. üç hafta boyunca orada o okulda öğrenim görüyorlar. Dönem boyunca hazırladıkları projeyi sunuyorlar vesaire. Çok farklı bir deneyim yani, onu ben de yaşamak çok isterdim. Bakalım kısmet seneye belki <laughs> olursa hani durumlar ne olacak hiç belli olmaz. Yani dediğim gibi kampüs olarak Berlin kampüsü var. Japonya en yaygın programlarından biri. Onun dışında Salzburg kış okulu, kış okulu galiba. Onun da işte Kasım ayı gibi galiba bir haftalık bir workshop oluyor orada Salzburg'da. Yazın İtalya programı oluyor genelde. Barcelona programı oluyor. Böyle bu şekilde workshoplara katılabiliyorsunuz. Onun dışında e, sene içinde tabii ki farklı programlar, organizasyonlar da olabiliyor. Gerek yurt içi gerek yurt dışı. Bana en çok gelen soruları cevaplamak istedim. E, Eğer üniversiteye girecek olanlar varsa bu videoyu izleyenlerden size de bol şans dilerim. Umarım sınavınız çok iyi geçmiştir. Umarım istediğiniz bölümlere girersiniz. İstediğiniz şeyler olur. Son olarak bir de şundan bahsetmek istiyorum. Bana hani mimarlık zor mu? Mimarlık çok zor, işte herkes işte sabahlıyor şöyle böyle, hani zorlanır mıyım gibisinden gibi çok yorum da alıyorum. Buna da bir açıklık getirmek istiyorum. Yani her bölümün kendine göre zorlukları var. Sabahlanıyor mu? Sabahlanıyor ama hani tabii siz başka bölümde okuyup da sabahlayabilirsiniz. Hani bu sizin kendi programlamanıza bağlı. Her şey çok programlı, işte şunu şu gün yapacağım, şunu şu gün bitireceğim, işte şunu şey yapacağım derseniz hani ekstra gününüz bile kalabilir. Hani bu rahatlığa bile gelebilirsiniz. Mimarlık okumayı düşünüyorsanız verebileceğim en iyi tavsiye, sevmeden okunabilecek bir bölüm değil. Bunu açıkça söyleyeyim. Bana çok fazla şu tarzda e, mesaj da geliyor. Mimarlık çok zor mu? Sence zorlanır mıyım? Ne yapmalıyım? Bu bölümü okumalı mıyım? Vesaire diye. E, Bu konuda sizi yönlendirebilecek kişi ben değilim. E, Bu kararı verecek kişi sizsiniz. Gerçekten bu bölümü istiyor musunuz? Yapabilir misiniz? Bunun üstüne kendiniz düşünmelisiniz ve kararınızı vermelisiniz. Çünkü sizin mesleğiniz olacak. Hani mezun olduktan sonra bu sizin ünvanınız olacak bir şey. O yüzden buna karar vermesi gereken kişi sizsiniz. O yüzden bu tarz, bu tarz mesajlar beni gerçekten çok <laughs> zorluyor. Eğer gerçekten severek girerseniz, severek okursanız üstünden gelemeyeceğiniz hiçbir zorluk yok. Bu her bölüm için geçerli, sadece mimarlık için değil.
Bu şekilde bu videoda sizlere hem genel olarak bana gelen bana en çok gelen soruları cevaplamak istedim. Genel olarak hem bölümle ilgili hem üniversitemle ilgili. Aklınıza takılan başka sorular varsa ve aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Ee, oradan da cevaplamaya çalışırım. Eğer çok fazla aynı tarz soru gelirse bu videonun ikincisi de gelir. Ne tarz videolar istiyorsunuz, sorularınız neler, her şeyi aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.